Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. elli iki Orduspor on üçüncü haftada deplasmanda Tokat Belediyespor'la karşılaşacak.
Nesine üçüncü Lig üçüncü grupta mücadele eden elli iki Orduspor on üçüncü haftada da deplasmanda oynayacak. Hafta sonu Yozgat Belediyesi Bozokspor'u iki bir yenilen Mor Beyazlılar bu hafta dış sahada puan mücadelesi verecek. Mor Beyazlılar ligin on üçüncü haftasında cumartesi on üçte Tokat Belediyespor Kulübü'ne konuk olacak. Ligde oynadığı on iki maçta sekiz galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyet elde etti. Temsilcimiz on altı takımlı ligde yirmi beş puanla liderin yedi puan gerisinde ikinci sırada bulunuyor. elli iki Orduspor ilk yarının son üç maçını kazanarak devre arasına kayıpsız girmek istiyor.
Fatsa Belediyespor Teknik Direktör Ali Çalış yönetiminde çıktığı beş maçta beş galibiyete imza attı.
Nesine üçüncü Lig üçüncü grupta mücadele eden Fatsa Belediyespor Teknik Direktör Ali Çalış yönetiminde büyük bir çıkış yakaladı. Çalış'ın takımın başına gelmesiyle galibiyet serisine başlayan Sarı Lacivertliler son beş maçta beş galibiyet elde etti. Ali Çalış'tan önce playoff'un dışında yer alan temsilcimiz tecrübeli hocayla aldığı on beş puanla playoff'un içerisine adını yazdırdı. Fatsa Belediyespor son olarak taraftarı önünde Zonguldak Spor'u üç bir mağlup etti. Sarı lacivertliler liderle olan puan farkını yediye düşürürken ikinci sırayla puanı eşitledi. Fatsa Belediyespor Lig'in on üçüncü haftasında Karabük İdman Yurdu'na konuk olacak.
Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi on ikinci haftada konuk ettiği bin dokuz yüz yirmi altı Bulancakspor'u dört üç mağlup etti.
Nesine üçüncü Lig üçüncü grupta mücadele eden Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi on ikinci haftada çıkışını sürdürdü. Mor Beyazlar on dokuz Eylül Stadyumunda Giresun ekibi bin dokuz yüz yirmi altı Bulancakspor'u konuk etti. Bu maçtan önce oynadığı son iki maçı da kazanan temsilcimiz Bulancak maçında istediği sonucu almayı başardı. Mor Beyazlar taraftarı önünde bin dokuz yüz yirmi altı Bulancakspor'u dört üç mağlup ederek hanesine üç puan yazdırdı. Üst üste üç galibiyet alan temsilcimiz puanını on altıya yükselterek playoff'la olan puan farkını beşe düşürdü. Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi Nesine üçüncü Lig üçüncü grupta kendisine dokuzuncu sırada yer buldu.
Ordulu Raketler Trabzon'da düzenlenen turnuvada büyük başarı elde etti.
Türkiye Tenis Federasyonu'nun Trabzon'da organize ettiği sekiz dokuz on yaş hafta sonu turnuvası Ordulu raketlerin üstün performansına sahne oldu. Ömer Gündüz Tenis Spor Kulübü'nün dokuz yaş kategorisindeki oyuncuları yer aldıkları tüm gruplarda dereceye girerek önemli bir başarıya imza attı ve Ordu'nun adını kürsüye taşıdı. Arden Toprak Acar dokuz yaş erkek üçüncü grup şampiyonu, Selen Midilli dokuz yaş kadın üçüncü grup şampiyonu, Ahsen Miray İyigün dokuz yaş kadın ikinci grup şampiyonu, Aslan Çolak dokuz yaş kadın üçüncü grup ikincisi, Nehir Türkmen dokuz yaş kadın ikinci grup üçüncüsü oldu. Turnuvaya beş sporcuyla katılan kulüp tüm sporcularının madalya kazanmasıyla dikkatleri üzerine çekti. Baş antrenör Tayfun Kızıl başarıların planlı çalışmanın ürünü olduğunu belirterek Ordu'yu ülke genelinde en iyi şekilde temsil etmeyi sürdüreceklerini söyledi.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş T V'den ayrılmayın.